Maşallah, Allah bağışlasın.
Başkanım hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz.
Ya gel yanımıza.
Gel başkanım.
Ya Osman hocam bize gelseydik. Gel sen. Başkanım sizi görünce
Ben görünce utanıyorlar. Ben de öyle utanıyorum. Var. Bunların kıymetini bilmemiz lazım. Sayın Valimizin öncülüğünde, önderliğinde çok güzel etkinlikler yaptık. Ama bu bugüne mahsus olmaması lazım. Her zaman bu bilinçle hareket etmemiz lazım. Çocuklarımıza bunu öğretmemiz lazım. Bazen çiçeklere bakıyoruz. Dalında bir çiçeği her gün görüyorsun. Kopardığın zaman bitti. Bir saat sonra soluyor. Onlara bizim anlatmamız lazım. Her şey kanunlarla, yasaklarla, kurallarla, müeyyidelerle olmuyor. Büyükler ne için olmuş? Yaşlılar ne için olmuş? Onların tecrübeleri, insanlar için nasihatları çok önemli. İşte böyle bir zamanda Allah'ın izniyle beraber bazı şeyler konuştuk, görüştük. Nihayetinde de bir yıl içerisinde bunları konuşmaya devam edelim. Bu çocuklarımıza bırakacağımız en önemli servet şu güzelliklerdir, ağaçlardır, çevredir, canlardır, bir kuşun ötüşüdür, bir çiçeğin renk renk görünüşüdür, bir ağacın solunmasıdır. Onun dışındaki olanlar bir varmış, bir yokmuş. Bazen var olur, bazen olmaz. Ben hepinize teşekkür ediyorum böyle bir etkinlikte olduğunuz için.
Şöyle doğaya bakıyoruz. Doğanın bize ihtiyacı var mı? Doğanın bize ihtiyacı yok. Bizim doğaya ihtiyacımız var. Doğa yaşarsa biz de yaşarız. Her şeyde bir denge vardır. Sünnetullah, Allah'ın kanunu. Yani bir denge bozulduğu zaman insanın yaşamına sıkıntıya gireceği aşikar. Yaş kesen baş keser. Yani yaş kesen baş keser diyor. Böyle bir ecdadın da evlatlı olarak bizim kültürümüzde, medeniyetimizde, dinimizde, maneviyatımızda bu hassasiyetler vardır. Biz de bunu taşıyacağız inşallah. Keklik salın mı? Evet gel. Gel oğlum. Sen de geç. Karşıya bak. Teşekkür ediyorum. Ne tarafta kuş salonu?
Bayrağın kafası yukarı kalkardı. Diğer yanlarına taraf yanlarına taraf.
Nereye doğru?
Şu boşluğa sayın.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bize de bırakın. Bence o hayvanı senden fikir. Bence git sen de bir tane.
Halkımıza da çağrıda bulunalım. Gelin bu bir hafta dikkatini çektiğimiz doğayla ilgili çalışmayı yıl boyu, yıllar boyu devam edelim. Bak ne biçim kirletmişler, görüyor musun?
Şöyle yayılalım arkadaşlar.
At onu da, bu şişeyi de, bu şişeyi.
Ha. Neredesin? Aferin ya.
Sizi şöyle alabilir miyim?